Diplomats, first of all, on behalf of the citizens of Ankara and myself, I would like to present my sincere greetings to you.
Türkiye'de ilk kez oluşturulan ve dünyadaki en iyi örneklerinden biri olan Dijital Hayvanat Bahçesi projemizin tanıtımına yönelik değerli büyükelçilerimiz için özel olarak düzenlenen bu programa teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle sizlerle birlikte bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumu buradan ifade etmek istiyorum.
I also would like to thank you for your presence in the introductory program organized exclusively for the esteemed ambassadors regarding the Digital Zoo, which was created for the first time in Turkey and is one of the best examples in the world. I would like to take this opportunity to express how grateful I am to be together with you today.
Ankaralıların kalbinde özel bir yeri olan Atatürk Orman Çiftliği'ndeki eski hayvanat bahçesinin bulunduğu bu alana en ileri teknoloji sistemleri kullanılarak kente kazandırılan Dijital Hayvanat Bahçesi geçen ay 3 Şubat itibariyle açılmıştır. Açıldığı günden itibaren 100 binin üzerinde Ankaralı vatandaşımız tarafından ziyaret edilmiştir. Bu projemizi çocuklarımıza hayvanlar alemini tanıtmak, doğa sevgisini kazandırmak ve son teknolojik uygulamalarla buluşturmak amacıyla hayata geçirmiş bulunuyoruz.
The digital zoo brought to the city using the most advanced technology systems in this area, where the old zoo in Atatürk Forest Farm, which has a special place in the hearts of the people of Ankara, was opened as of February 3rd last month. It's been visited by more than 100,000 citizens of Ankara since the day it was opened. We have implemented this project to introduce our children to the animal kingdom, to instill a love of nature, and to introduce them to the latest technological applications.
940 bin metrekarelik yeni bir rekreasyon alanı olarak şehrimize kazandırdığımız Doğal Yaşam ve Atatürk Çocukları Parkı'nda bulunan 5000 metrekarelik kapalı alanı olan Dijital Hayvanat Bahçesi'nde canlılar doğal ortamlarından koparılmadan ve kafeslere hapsedilmeden sergilenmektedir.
In the digital zoo that has a closed area of 5,000 square meters located in the Natural Life and Atatürk Children's Park, which we brought to our city as a new recreation area of 940,000 square meters. Living creatures are exhibited without being removed from their natural environments or imprisoned in cages.
Alanında bir ilk olan Dijital Hayvanat Bahçesi'nde dünyanın en ileri teknolojileri kullanılmıştır. Projede el uzatıldığında karşıdaki canlıya temas edebilme duygusunu oluşturan etkileşimli Hyper 3D sistemler, dünyanın en üstün hologram teknolojisiyle oluşturulan canlılarla gerçek doğa objelerini birleştirilerek gerçeğe en yakın deneyimi sunan Mixed Reality sistemler, 8K çözünürlük ve ultra yüksek kontrast verebilen Hyper 3D Screen sistemler ile AR Cloud teknoloji sistemler yer almaktadır.
The world's most advanced technologies were used in this unique digital zoo. In the project, interactive Hyper-D systems, which create the feeling of being able to contact the other living creature when your hand is extended. Mixed reality systems, created with the world's most superior hologram technology, offering the closest experience to reality by combining living creatures with real nature objects. Hyper 3D screen systems that can provide 8K resolution and ultra-high contrast, and AR cloud technology systems are used concurrently.
Burada 110 ünite ve karma gerçeklik teknolojisini destekleyen 40 kask içerisinde nesli tükenen ve hayvanat bahçesinde asla yaşatılamayan büyük beyaz köpek balığı, balinalar gibi türler de dahil olmak üzere 150'nin üzerinde hayvan türüne yer verilmektedir. İstendiği takdirde projedeki tüm hayvan çeşitleri değiştirilebilmekte veya yeni türler eklenebilmektedir.
In here, 110 units and 40 helmets supporting mixed reality technology feature over 150 animal species, including species such as great white sharks and whales, which are extinct and could never be kept alive in the zoo. If desired, all animal species in the project can be changed or new species can be added.
Birazdan hep beraber kısa bir gezinti yaparak alanı daha yakından sizlere tanıtacağım. Bundan sonra buranın Ankara'da yaşayan siz değerli diplomatların da ailelerinizle sık sık gelerek hoşça vakit geçirebileceğiniz bir mekan olacağına yürekten inanıyorum.
Dursun, çok açma. Gözüne şey yapıyor, dikkat et.
Abi aşağı verdim ya.
Ha tamam.
Biraz sola doğru şey yap. Tamam. Arkada şey var.
These are 8K resolution holograms. So this is also a unique feature in the world.
Kafasını iyice.
So we make it.
Heh.
You can see mixed reality units here
Tamam. Öyle yapıyorum.
and here.
Which you may not see in real world.